Merhaba arkadaşlar, e, Taha Gamer T R kanalına hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle e, Minecraft Survival Modu birinci bölümü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, e, bu kanal kanalım ve Minecraft'ın ilk videosu olacak. Bunun için heyecanlı olabilirim. Yanlış cümleler, devrik cümleler kurabilirim. Bunun için kusura bakmayın lütfen deyip başlamak istiyorum. Şurada bir tavşan görmüştüm ama gitti mi? Allah. Yok, gitmemiş. Kaçmadı. Zaten bir vuruşluk canım var. Oha, harbiden bir vuruşluk canı varmış. Evet. Arkadaşlar bu arada konuşmak için konuşabiliyorum bazen. Bunun için kusura bakmayın. Arkadaşlar sıkıcı oluyor konuşmadan. Öyle diyeyim. Onun için e, susmayı pek doğru bulmuyorum. Bu takipçi e, sayısını da etkileyebiliyor bazen bu susmak veya konuşmak. Onun için ben konuşmayı tercih ediyorum. Yani öyle diyeyim. Evet, hiç hayvan yok ya. Arkadaşlar bu arada eskiden bir kanalım vardı. Onu sildim. Ee, kendime beyaz yeni bir sayfa açmak istedim. Bu e, kanalda da inşallah güzel anlarımız, güzel hatıralarımız olur. Şimdi alsak, koyun mu arasak? Ya arkadaş yok, yok ya. Koyun mu onlar? Koyun. Evet, koyunmuş. Şeyler, X P'ler yok. Şuradan arkadaşlar bir dakika ışığı bir açayım. Çok açtık ya. Şimdi iki tane yünümüz var. Yatak yapabiliyoruz. Çok iyi. Aa doğru, üç taneyle oluyor. Of. Koyuna ihtiyacımız var. Yes. Çok iyi be. Cür.
Koyun var dedik demez olayım. Zorluğu da full açtım eğlenceli olsun diye. Eğlenceli sıkıcı olacak gibi görünüyor. Ya zorluğu biraz kapatsam mı? Vay tavşan. Oha. Hı, şimdi gitti. İki tane mi vardı? Etten. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bu arada sesim kısık gelebilir. Biraz boğazım ağrıyor, bunun için kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada tek Minecraft videoları gelmeyecek tabii ki de. E, ya, bunun yanı sıra Goley, Niblus, e, sonra Agario, Agar videoları da gelebilir. Söyleyeyim dedim yani ben. Açlık full dolu galiba. Evet be. Koyun var. Canavar. Allah. Oh yes, öldüler. Çok iyi be. Şimdi yapabiliyoruz işte. Hemen yapalım. Yatak. Allah. Ya arkadaş nedir bu benim çektiklerim ya. O ses ne la? Korktum. Allah'ım inşallah. Aa. Neyse yatağımıza süslü oldu o tahtalar. Hoş lan. Hoş. Pişmiş çıktı yok. Vay çakal. Suya girmiş yanmıyor. Ya keşke koymak kadar kazmak da kolay olsa. Oo, çok iyi. Orada bir tane daha et var. Şimdi yiyelim.
Saldırır mı ki? Ya bak. Ne oldu? Ne oldu? Hadi at. Yemiyor değil mi? Etimiz bir tane çiğ zombi eti. Başka da yok. Oh tavuk. Tavuk. Şu anda ineğe çok ihtiyacımız var. Özellikle e, zırhlı zombilere de ihtiyacımız var. Onlardan zırh kazanabilirsek çok iyi olur. Bunun için zorluğu full açtım. Yoksa başka da bir amacım yok. Şimdi Allah inek. İnek dedik, inek çıktı, çok iyi. Oo, hem de iki tane. Çok iyi. Seni diyorlar. Sen ne bakıyorsun? Ben, ben bakmak yok. Çok iyi. Ya eti alalım. Tamam, şimdi canımız hızlıca dolar. Dolar dolmasına da şuradaki iskeleti öldürmek istiyorum. Geber lan. Tamam. Atsana lan, ne oldu? Onu alamıyor muyuz? Oley. Taktım kafaya. Kemik var. Kemik de bir işime yaramaz. Şöyle kumları atalım. Çok iyi. Ha, çok iyi oldu.
Şimdi sadece inek öldürmemiz lazım. Bir de koyun. Ay ne koyunu ya, tavuk. Zaten bir vuruşluk canı var. Şimdi ne yapalım? Taş mı kazsak biraz? Şu kılıç bitsin, sonra taş kazalım olmazsa. Koyunmuş. Oo, domuz. Ama domuz eti yiyemem. Haram ya, haram. Neyse, öldürdük. Çok iyi. Oha. O zombi nasıl? Ulan ağacı zombi zannettim şu yuvarlak içindeki. Oo, açlığımız çok kötü. Başka yiyeceğimiz var. Zaten aynı yerde dolaşıp duruyoruz. Biraz uzaklaşmamız lazım. <clears throat> Arkadaşlar inşallah fail'lı e, kanaldaki ilkleri fail'larda yaşamayız. Fail'larda ilkler yaşanırsa çok üzülürüm. Çok kötü olur bir de benim için. Üzülürüm. Ee, hem siz de göremezsiniz. Bu kanalı tabii ki de sizin için açtım, izleyenler için. Yoksa başka bir amacım yok yani. Şimdi ne yapalım? Tavuk. Evet, iki tane tavuk var. Oo, domuz da var. Evet. Tavuk. Tavukları öldüreceğim. En kolay onlar ölüyor. Dokundum mu ölüyor. Futbolda yalandan fauller gibi. Kaçma lan. Ama bunda gerçekten ölüyorlar. Ha, yazık, sıkışmışlar. Oha. Tavuk istedim de bu kadar değil. Domuz da istedim ama bu kadar değil. Ya ben ne yapayım ki? Aslında şey, ok yapabilirim. Doğru ya, ok yapılır. Evet. Ne yapalım? Şu yavru Evet arkadaşlar. İsterseniz burada bitirelim. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenme linkine, beğenmediyseniz de beğenme linkine tıklayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.